Ama o adamlar sizin gibi mertçe dövüşmüyorlar işte. E, ölünce nasıl sağlanacakmış o adalet?
Teyzem be. Hastane köşelerinde dilim damağım kurudu. Şöyle diyorum, buz gibi bir bade limonatası olsa da bahçede serin serin içsek.
Hmm. Hemen çocuğum, acıkmışsınızdır değil mi siz şimdi? İki dakikada bir şeyler yapayım mı yanına? Bekler misiniz?
Tabii tabii bekleriz.
Tamam.
Şşş, tamam.
Ya ne sabrı Ali? Sanki sen aynı durumda olsaydın çekilecektin.
Sen hala mı oradasın? Ama dırdır edilir mi böyle vurulmuş bir adama, hiç yakıştıramadım. Hadi bir yardım et, bir bahçeye çıkar. Ne de olsa sakat sayılırım.
İyi iyi devam et böyle. İçime ez benim. Ez iyice. Vicdan azabından öleyim ben. Fırsat geçti ya eline.
Hiçbir fırsatı kaçırmam.
Pislik.
Günde elli kez arar oldu. Ay ben nasıl saklayayım bu kadından canım? Alo Asiye. Nasılsın? Ha iyi iyi. Yok yok öyle çok büyük bir şey yok da. Bak şimdi benim dışımdan duyarsan dünyayı bana dar edersin dedim. O yüzden ben açıp söyleyeyim dedim. Bana bak şimdi hemen celallenmek yok. Ama Ali şu anda bahçede gayet iyi. Hatta onlara şimdi börek yapıyorum.
Oy ne diyorsun Bade, ne oldu da?
Eylül'le ofisten çıkarlarken Eylül'ü dava için tehdit eden adamlar ateş etmiş. Ali yaralanmış kolundan ama sıyırmış. Yok bir şey, gayet iyi.
Oy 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 oy. Yemin ver ey mi oğlum? Ver ver, sesini duyacağım, ver.
Aa, ant verdim ama Asiye. Bana bak, sakın arama ha. Ay seni aradım bilmiyorlar. Telaşlan diye aramadım. Aman, ne bileyim. Hulusi Bey olsaydı şimdi başımızda. Yalnızlık ne zormuş bak vallahi Asiye. Ben de şaşırdım ne yapacağımı.
Ben de iyice kötü olayım değil mi? Görüyorsun değil mi kızın uğursuzluğunu daha ilk günden?
Ay kızın da bir suçu yok ki. <laughs> Bana bak, böyle yaparsan seni bir daha hiçbir şeyden haberdar etmem. Sonra da bana kızmaya kalkma. Hadi kapatmam lazım şimdi. Çocuklar beni bekliyor.
Ha Bade?
Allah Allah. Ben de ama hata. Ay. Arar mı bir de şimdi bu Ali'yi?
Ha müdür. Bana hemen İstanbul'a kalkan ilk uçaktan bilet alıver. Sorma hiç sorma, gelince anlatırım. Hadi sen al bileti. Orada şimdi bana ihtiyaç çok. Hadi hadi kapat, çanta hazırlayacağım daha. Hadi kapat.
Ne oldu?
Konuştuk biraz. Bir sorun yok. Merak etmeyin. Sadece üç gün uzaklaştırma alacak Cansu, o kadar. Ama bir daha benzeri bir durumla karşılaşılırsa hiç şansımız kalmaz. Bu kadarına zor ikna edebildim.
Teşekkürler.
Öyle pelerininle gelip bizi beladan kurtararak kendi sorununu da çözdüğünü düşünmüyorsun ya. Sana gel diyen olmadı. Senden yardım isteyen de olmadı. Biz başımızın çaresine pekala bakabilirdik. Senelerdir baktığımız gibi. Biz çok daha zorlarıyla baş ettik Ozan Bey.
Yeliz.
Hadi Cansu, yürü. Seninle evde konuşalım.
Özür dilerim.
Dileme. Üzerlerine de gitme. Zamana ihtiyaçları var. Merak etme, ben kırılmıyorum. Hadi sen de git onlarla. Ofis sensiz yıkılmaz bir gün.
Hoşça kal.
Arama var kızlar, zulaları boşaltın. Hadi hadi.
Ne oluyor, ne zulası?
Sigaran falan varsa yasak.
Yok canım, ben kullanmıyorum ki.
Yok et şunları. Nereye?
Ne yapıyorsun?
Evet kızlar. Rutin aramamızı yapıyoruz. Panik yok. Herkes yatağının yanına.
Neden kavga ettiniz bugün? Anlatmak ister misin?
Çocukluk ediyorlardı, kızdım, o kadar.
Okula gittiğin ilk günü hatırlıyorum da. Ne kadar hevesliydin. Hatta okula başlamadan okuma yazmayı sökmüştün neredeyse. Okuyacaktın. Sonra ünlü bir piyanist olacaktın. Bunlar güzel hayaller değil miydi Cansu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Sokakta o hayaller komik kalıyordu, yük oluyordu, ben de çoktan çöpe attım. Sizin beni attığınız yere.
Böyle söyleyince her seferinde bir bıçak saplıyorsun sanki bana. Biz seni atmadık. Seninle biz de kaybolduk Cansu. Ne olur aynı hatayı yine yapma ablacığım. Ben senin düşmanın değilim. Böyle davranarak kendini bir çukurun içine çekiyorsun, görmüyor musun? Tut elimi. Sen de bana yardım et. Bunu ancak birlikte başaracağız. Ver bana elini. Sen bilirsin hayatım. Gerekirse bu mücadeleyi tek başıma veririm.
Bu benim hayatım. O okula gitmeyeceğim ve beni zorla gönderemezsiniz.
Ben bir daha keşke demek istemiyorum Cansu. Sen uzatmasan da o eli ben her zaman tutacağım. O okula gideceksin. Gönüllü ya da zorla. Senin yapabileceğin tek seçim bu. İyi geceler ablacığım.
Ufacık, bacaksız veletler bana bakıp bakıp gülüyorlar baba. Gülerler tabii. Yanlarında kazık kadar kalıyorum. Ama onlardan kötü okuyorum. Herkes benim aptal olduğumu düşünüyor. Hep iki yıl geriden mi gideceğim yaşıtlarımdan? İstemiyorum işte.
Bizde bir şey olmaz hocam, biliyorsunuz.
Aferin size. Olmasın da zaten. Sigara, hap, bunlar kötü şeyler biliyorsunuz çocuklar.
Ama insan bazen bile bile de bu yaşlarda yanlışa düşer. Bizim görevimiz de bunu vaktinde engelleyebilmek. Merhaba. Seni ilk görüyorum. Yenisin galiba.
Evet hocam, bugün geldim. Bilge Gezici. Sözel sınıfındayım, nakille geldim.
Nasıl? Not ortalamanla mı?
Evet, burada okumayı çok istiyordum, o yüzden çok çalıştım.
Bravo sana. Bayağı büyük bir iş çıkarmışsın. Hoş geldin aramıza.
Teşekkür ederim hocam.
Hadi bakalım kızlar. Herkes yataklarına. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yürü sen şöyle. Yürü yürü yürü.
Çek elini üstümden.
Hey, ne oluyor be?
İsterseniz hocayla konuşayım.
Yürü be, senden mi korkacağım?
Şeyma, ne iş? Ne bileyim kızım, eserikli midir nedir? Gözde ağzının payını verir şimdi ona.
Çek diyorum sana. Ya hasta mısın nesin? Ne bu artistlik? Git konuş kiminle konuşacaksan.
Kendine ne yaptın? Benim umurumda bile değil. Ama benim başımı yakmana izin vermem.
Onlar ne be?
Sabah burada sizi gördüm. Bunları ayakkabımın içine Şeyma'nın sakladığını da.
Bunları başka birine daha söylersen...
Benden uzak durun, ben de size bulaşmayayım. Bu kadar basit.
Bana meydan mı okuyorsun sen şimdi aklınca?
Bak, ben geçen sene gecemi gündüzüme katarak çalıştım. Sırf buraya geçiş yapabileyim diye. Amacım birilerine bulaşmak falan da değildi. Kimseyle işim olmaz benim. Derslerime bakar yürür giderim. Ama ısrarla yoluma çıkarsan yolumu değiştirmem haberin olsun.
Bir çaylak için fazla üstten uçuyorsun. Dikkat et de çakılmayasın. Ha, benden sana tavsiye. Radarlarını açık tut Bilgiç Hanım. Şu andan itibaren düşman sahasındasın.
Yeliz bu tavrının Cansu'ya hiç yardımı olmuyor ablacığım. Ne istiyorsun? Aileyi dağıtmak mı? Lütfen biraz daha makul olmaya çalış.
Yine mi ben suçlu oldum? Peşine takıp getirirken her şeyi çok bilen beyaz atlı prensinin yoluna halı serelim diye mi bekliyordun?
Daha adamı tanımıyorsun bile. Ne alıp veremediğin var ki bu kadar?
Benim derdim onunla değil, seninle. Hulki hayatıma girdiğinde yaşananları, bana yaptıklarını hatırla. Beni kapının dışına koyuvermiştin. Şimdi aynı resti ben sana çekiyorum. Adama güvenmiyorum. His. Ne yapayım, hissim bu. Senin de baştan öyleydi. Bak doğru da çıktı. Belki benim de çıkar. Benim kararım kesin. Ya o ya biz ablacığım.
Of.
Sen de bugün nihayet bitti diye sevinenlerden misin?
Daha bunlardan çok var gibi önümde.
Bugün arayamadım seni hiç. Küçük bir badire atlattık Ali ile. Kurşunlara geldik filan.
Ne kurşunu? Ne demek o?
Manyak davalarının birinin canı sıkılmış. Bana ateş edesi gelmiş. Ali de ettirmem sevdiceğime diyerek kahramanca atılınca ufak bir kahramanlık nişanı aldı.
Kızım ne diyorsun sen? Şaka mısın, ciddi misin anlamadım. Ya ne nişanı, ne oldu Ali'ye?
Bir şey olsa tiye mi alırım? Gayet iyi. Kolunda bir sıyrık var o kadar. Polis devreye girdi. Her şey kontrol altında. Konuşulacak bir yanı yok. Asıl sen anlat. Vukuat var yine galiba. Yeliz isyan bayrağını kaldırmaya devam mı ediyor?
Ya Ozan ya biz diyor. Bugün tanıştılar. Mecburen. Ama Ozan'ın canını okudu resmen.
Nasıl tanıştılar? Ay yarım günde gündem dışı kalmışım. Adamı sevmediler mi yani?
Tanımaya çalışmadılar ki hiç. Ozan der demez saldırdı Yeliz. Konuşmaya çalışıyorum, yok. Neymiş? Ben ona öyle davranmışım. Ben anlayışsızmışım. Hulki meselesinde beni suçluyor hala. Sanki haksız çıktım. Sanki Ozan'la Hulki aynı kefede. Tamam, Ozan da benden büyük. Ama Hulki ile Yeliz kadar bir yaş farkımız yok ki bizim. Hem hatalı davrandıysam da paniklediğim için. Ya benim yaşım kaç, başım kaç. Hata yapa